Bugün bir seferde bir adım teorisini konuşacağız. İlerleme yolculuğumuzda karşılaştığımız en önemli engellerden bir tanesi ilerlemenin gerektireceklerinden korkmaktır. Zaman zaman çabaladığım şeyi başarmak için benden ne kadar çaba ve azim gerekeceğini düşünmekle bazen kendimi daha başlamadan yorulmuş bulduğum doğrudur. Eminim siz de zaman zaman böyle hissediyorsunuz. Vücudumu olmasını istediğim fiziksel forma sokmak için tutarlı, kasıtlı çaba gösterdiğim günlerin sayısı. İçerik projemi tamamlamak için yazma saatlerim. Zihnimi ve vücudumu dinlendirmek için meditasyon yapmak, nefes almak ve günlük tutmak için harcanan birikmiş dakikalar. Çok seveceğiniz bir yöntem bulabilirseniz kesinlikle daha kolaydır bütün bunları yapabilmek. Ancak yıldırma faktörü önemli olmaya devam eder. Bu yıldırma pek çok durumda ilerlemeyi ve büyümeyi durdurur ve sizi vazgeçirir. Bazen bir dizi eylemde bulunma ihtiyacı fikri bizi ilk eylemi yapmaktan alıkoymak için yeterlidir. Bu girişten sonra bugünkü videomun temel sorusuna geleyim. Başlamak ve hız kazanmak için bu ilk yokuşu nasıl aşabiliriz? Bunun en kolay yöntemi adım adım ilkesidir. Birçok başarılı insan ve sporcu adım adım ilkesinin kariyeri üzerindeki etkisini düşünerek ilerleme ve büyüme hakkında düşünmek için inanılmaz ama çok basit bir formül veriyor. Herhangi bir başarı arka arkaya gelir. Bir şeyi iyi yap, sonra diğerini, bir kere, sonra bir kere daha. Sonuna kadar tekrar tekrar, sonra yine bir adım öteye. Atomik birime kadar her şeyi yapıp söküme uğratabiliriz. Sadece bir kez çalıştırmak yeterli. Her seferinde bir adım ileri. Basit ve muhteşem değil mi? Başarının verilmiş büyük bir kararın yan ürünü olduğunu düşünürüm. Gideceğiniz yere varmak için gereken büyük yığını hayal etmek korkutucu olabilir. Ancak her seferinde bir adım atarak bu korkutucu engele odaklanmanız gerekmez. Sadece bir adım ve bir kararı düşünmelisin. Aktör Will Smith, Charlie Rose ile yaptığı ünlü bir röportajda onu kariyerinde ileriye götüren zihniyetten bahsetti. Bir duvar inşa etmek için yola çıkmazsınız. Şimdiye kadar yapılmış en büyük, en kötü duvarı inşa edeceğim diyerek başlamazsınız. Ben duvarı inşa edeceğim dersiniz. Bu duvarı bir tuğlanın örebileceği kadar mükemmel bir şekilde öreceğim dersiniz. Bunu her gün yaparsınız. Yakında bir duvarınız olur, değil mi? Her gün yapa yapa.
Bir sonraki tuğla veya son tuğla için endişelenmezsiniz. Sadece bu elinizdeki tuğlaya odaklanırsınız. Şimdiye odaklanmak, tenis öğrenirken yalnızca bir sonraki atışın kadar iyisin diyen bir koçum vardı. Buradaki fikir, odaklanılacak tek şeyin bir sonraki adım olduğuydu. Son atışınız ne kadar iyi olursa olsun ya da kötü olursa olsun veya gelecekte kazanmak için kaç atış yapmanız gerekecek olursa olsun şu anda kontrol edebileceğiniz sadece bir sonraki adımdır. Ondan sonra nerede olacağınız üzerinde herhangi bir etkisi olan sadece bir sonraki adımdır. Bunun gerçekte sadece sporla alakalı olmadığı çok aşikardır. Geçmişe odaklanmak tehlikelidir. Geleceğe odaklanmak felç edicidir. Şimdiye odaklanmak güzeldir, mükemmeldir. Bir dahaki sefere kendinizi geleceğin gözdağıyla mücadele ederken bulduğunuzda anlatıyı değiştirin. Sadece arka arkaya yürümeye, ilerlemeye odaklanın. Bir şeyi iyi yapın. Sonra bir başkasını. Sonra bir başka şeyi. Sonra tekrar yapın. Yorumlarınızı lütfen bu videonun altında paylaşın. Bu ilk yokuşun, gözdağının sizi ilerlemekten veya büyümekten alıkoyduğu bir örnek yaşadınız mı? Yaşadıysanız hangi alanda yaşadınız? Her seferinde bir adım ilkesini bugün başlamak için nasıl uygulayabilirsiniz? Kendinize sorun ve yorumlarda paylaşın. Sevgiler.